Yaz tatili hiç gelmeyecek gibi gözüküyordu ama yine geldi. Eskiden heyecanla bekleniyordu, şimdi biraz daha kaygıyla beklenen bir döneme girmeye başladık. Bunun da en önemli nedeni galiba çocukların yazın öğrenme kaybına uğramaları. Çocuklar açısından da yazı artık keyifle ve eğlenceyle geçirdikleri değil, bir sonraki eğitim yılına hazırlandıkları bir dönem olarak görmeleri. Yaz tatili uzun mu kısa mı tartışmaları da var biliyorsunuz. Öncelikle çocukların öğrenme ihtiyacından değil, çocukların çalışma ihtiyacından doğmuş bir uzun tatil dönemi. Özellikle Türkiye'nin de dahil olduğu tarım ağırlıklı toplumlarda, yazın çocukların ev içi emekte kullanıldığı yerlerde yaz tatili çocuklarımız için bir çalışma fırsatıydı bir şekliyle de ki ben bunu çocuklar için doğru kullanıldığında çok yararlı olduğunda düşündüğüm bir durum. Fakat bugünün daha kent ağırlıklı dünyasında öncelikle bu kadar uzun yaz tatili olmasını doğru bulmadığımı söylemek isterim. Peki bu bizim değiştirebileceğimiz kısım değil. Değiştirebileceğimiz kısma bakalım. Yazın çocuklarımız ne yaparsa daha yararlı olur. Bunu eski yaz tatillerinin fonksiyonlarından biraz çıkarabiliriz diye düşünüyorum. Tarım toplumunda çocukların yazı aslında boş geçmiyordu. Sosyal becerilerini geliştirdikleri, el becerilerini geliştirdikleri, toplumun farklı bölümleriyle ilişki kurdukları çok kıymetli bir zamandı. Şimdiki yaz tatilleri ise daha eve de değil, belki bir odaya kapandıkları, bir ekranın başında çok uzun saatler geçirdikleri bir döneme dönüşmeye başladı. O yüzden bu yaz tatillerinin bizler ve çocuklarımız açısından keyifsiz, tartıştığımız, kalk artık o bilgisayarın başından tartışmalarıyla tükettiğimiz zamanlar değil, çocuklarımızın zenginleştiği, akademik öğrenme hedefli gibi gözükmemesine rağmen akademik öğrenme hedeflerini de destekleyen kıymetli zamanlara dönüştürülmesi gerekiyor. Bunun için ne yapabiliriz? Birkaç tane rutin oluşturmamız öncelikle bizi rahatlatacaktır. Çocuklarımızla zorlanarak koyuyor olsak bile belli bir okuma saati konulmasını doğru bulduğumu söylemek istiyorum. Okuma saatinin verimliliğinin de ötesinde bir rutin oluşturabilmesi, ekranla arasına mesafe koyabilmesini sağlaması için bir ekrandan uzak saat belirlenmesi, bunun da mümkünse okumayla geçirilmesini çok önemsiyorum. Spora önemli bir zaman ayrılabilmesi. Eğer mahallede, köyde, bir yazlık sitede yaşıyorsa bu olanaklara zaten sahiptir. Bunu sonuna kadar kullanabilmesinin sağlanması. Hani eskiden oğlum, kızım artık eve gel dönemindeydi. Şimdi artık bunu tersten yapmamız gerekiyor. Artık evden çık. Bir evden çıkma çağrısına, evin dışında geçirilen zamana dönüştürebilmemiz bence çok önemli.
Bunu aile olarak iş yaşamımız dolayısıyla, zamanımız dolayısıyla sağlayamıyorsak da yaz okulları bizim açımızdan çok kurtarıcı olabilir. Özellikle de spor ağırlıklı yaz okullarını burada bütün ebeveynlere rahatlıkla önerebilirim. Birlikte geçireceğiniz zamanın nitelikli olması, ilişkinizi güçlendirmek konusunda bir fırsata dönüşmesi şansı var elimizde. Bu şansı iyi kullanmanızı öneriyorum. Çocuğunuzla baş başa geçireceğiniz sohbet saatleri, ona bir şey öğretmek için değil, ona öğütler vermek için değil, onunla sadece o öğrensin diye yaptığınız, sizin keyif almadığınız etkinlikler yapmak değil, sizin de keyif aldığınız, çocuğunuzun anılar havuzunda annemle ya da babamla geçirdiğim o unutulmaz yaz diyebileceği şeyler planlamanızı öneriyorum. Yaz tatilinin en önemli tarafı şu, birlikte geçirilen, aileyle birlikte geçirilen keyifli zamanlar demek. Bu keyifli zamanları yaratamayacağınızı düşünün lütfen. Eğer bunları yaratabilirseniz yaz tatili gerekli amacına ulaşmış olur. Yaşı ilerlemiş ortaokul sonrası çocuklarımız için mümkünse bir yerlerde kısa süreli çalışmaları mutlaka öneriyorum. Çünkü olgunlaşabilmeleri, sorumluluk alabilmeleri, günün belli bir saatinde uyanıp belli bir sorumluluğu yerine getirmek için evden çıkmaları onlar için çok önemli bir beceri. O yüzden fırsatınız varsa çocuklarınızın mutlaka bir yerlerde çalışmasını sağlayın. Bir arkadaşınızın ofisinde, bir kafede, bir restoranda, gittiğiniz yazlıkta herhangi bir sorumluluk vererek mutlaka çalışmalarını sağlayın lütfen. Çünkü çocuklar yazın evden okula daha büyümüş dönerler. Bu büyümüş dönmelerini sağlayan şey onların dışarıda aldıkları sorumluluklar aslında. Bu yaz lütfen bir sürü öneri bir yerlerde duyacaksınız. Ben de aynı önerileri tekrar etmek istemiyorum. Ama iki şeye odaklanabilirsiniz. Birlikte geçirebileceğiniz unutulmaz anlara odaklanın. İki, onların okulda edinemediği, evin içinde edinemediği bazı sorumlulukları kazanmaları için dışarıda onlara çalışma fırsatı verin. Eğer bu iki fırsatı sağlarsanız emin olun çocuğunuz olgunlaşma sürecinde çok önemli bir aşamayı geçirip öğretmenlerinin deyimiyle okula daha büyümüş dönecekler.